Değerli takipçilerim, orman meyveleri doğal fermente canlı el yapımı sirke yapmaya devam ediyoruz. Peyderpey sirke yapım videolarımız gelecek. Takipte kalmayı unutmayın. Afiyet şifa olsun. Allah'a emanetsiniz. Haydi başlayalım dostlar. Bismillah. Mehmet'in mutfağından harikalara hoş geldiniz dostlar. Ben Mehmet Beder. Bugün yine mutfaklarınızda doğal el yapımı canlı fermentasyon, canlı sirke ile konuk olacağım. Bu kez bizim Konya'da güvem olarak bilinen güvem eriği e, diye geçen bu güvem sirkesinden yapacağız. Meyvesi mayhoş ve çok lezzetli olur. Seven belki sever ama sevmeyen de sevmez. Herkes çünkü mayhoşu sevmez. Şimdi bu doğal orman meyveleri diyelim. Yine böyle bir orman meyvesi ile mutfaklarınıza konuk oluyorum. Kesinlikle bunun da sirkesini yapıp kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çok faydalı bir nimettir. Yine böyle doğal sirke serüvenimiz devam edecek dostlar. Peyderpey gelecek. Evet, bu bir kiloluk bir bir kilo iki yüz gram sanırım bir kavanoz. Buna ben ortalama üç yüz gram bu güvemden koydum ve yine doğal bir sirke katıyorum mayalanması adına. Dolayısıyla içerisine mayalanmayı hızlandırmak için doğal iki yemek kaşığı kadar bal katıyorum. Mutlaka doğal olması için doğal ürünler kullanın. İçerisine şeker katmamanızı tavsiye ediyorum. Ağzına kadar da suyla doldurun. Ağzını özellikle içerisine en küçük sineklerin dahi giremeyeceği mümkün mertebe pamuk bir bezle kapatın. Daha sonra her gün ortalama on beş yirmi gün boyunca karıştırın. Bazı meyveler ortalama on on iki günde ana vermeye başlar. Bazıları böyle iki üç haftadan sonra ana vermeye başlar. Dolayısıyla şeye kapılmayın, paniğe kapılmayın. Üstünü güzelce kapatıyoruz ve dostlar sona yaklaşıyoruz. Bakın şimdi ana oluşmaya başlamış benimkinde. Sanırım bir haftayı biraz geçti. Sanırım sekizinci gündü bugün diye hatırlıyorum. Dostlar benden bu kadar. Önümüzdeki günlerde yine karıştırdığımda anaç görüntüleri gelecek. Sizlerden ricam videolarım eğer fayda sağlıyorsa beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet şifa olsun. Allah'a emanetsiniz.